Part iki. O neydi? Aşkım bir bakabilir misin? Benim çok uykum vardı. Tamam, çok uykum vardı benim de. Neyse çocuk koyayım. Aa, kapı açık. O kim bilir? Hmm. Şöyle bir bakayım. Aa, bu nereden çıktı? Aa! Ee, bu nereden geldi? Ay bu yoktu. Neyse. Kızım. Gel çabuk. Saklanmamız lazım buraya. Buraya giremiyor. Ne geldiniz? Benim kardeşlerimi nasıl ağlatırsınız? Ah, sizi öldüreceğim. Heh, ışınlanma. Işınlanmam. Ah, ışınlanamıyorum. Anne ne yapacağız? Bilmiyorum kızım. Heh, açıl. Aa! Git.
Durucu. Anam onu ne bileyim bir şey demedim.
Ya. Gidelim kaç. Gelin buraya. Çabuk aç. Kapat. Gelin buraya dedim size. Sizi öldüreceğim. Öldüremeyeceksin. Aşkım ne oluyor ya? Bir şey yok. Aa.